Ulu orta hüküm sürme, boş laflara papel verme. Öğren işin iç yüzünü, sonra söyle son sözünü. Her ağızdan bir laf çıkar, ondan kıyamet.
Çekiyoruz. Kamera. Başla.
Lütfü Akad'ın bir lafı vardır. Her film bir sonrakinin müsveddesidir diye. Yani gerçekten sinema okullu filan da olmadığımız için hep yaparak öğrendiğimiz şeyler. Yani o acemilik yavaş yavaş bir tane daha yapıyorsun, hatanı görüyorsun, onu düzeltiyorsun, bir tane daha yapıyorsun. İşte yavaş yavaş o <clears throat> biçimle uğraşarak, bilmem neyle uğraşarak belli dilini öğrenmek sinemanın, gramerini öğrenmek. İşte el yordamıyla da olsa onları yavaş yavaş öğrenmeye başladık. Yani o piyasa filmleri, melodramlar dönemi epeyce gitti. Zaman içinde başarılı ya da başarısız olmak, o hızla değişen koşullara ayak uydurup biraz uyduramamakla ilgili. Yani zaman zaman bir takım arkadaşlarımız açığa düştü. Sinema ayrıca bir açıdan hep herkes herkesi kolluyor diyorum. Bir açıdan da çok nankör bir meslek. Yani biraz Kendinizi uzağa aldığınız zaman hemen unutmaya hazır bir meslek. Yani bir zaman hep şey derdim, yani Mahmut Paşa'da bir işportanın başında 10 yıl dursanız size bir rüçhan hakkı tanırlar. Ama sinemada 3 tane kötü film yaparsanız, 4'ü iş yapmazsa, biraz da kendiniz uzak durur, bir çaba göstermezseniz insanlar sizi hop diye unutuyor ve siliyorlar defterden. Yani maalesef bu bir gerçek. Ben sinemaya girdiğim zaman başta herhalde çok bilinçli olarak değil, yani kendi kişisel yapımdan dolayı, yani insiyaklarımla şöyle bir yol daima izledim. Yani ileride sinemaya kim yararlı olabilir? Yani gelip geçici olmasın, bu işe giren insan asistan olarak, kamera yardımcısı olarak, yönetmen yardımcısı olarak ileride de sinemaya katkıda bulunabilsin. Bu nasıl bir insan olması gerekir böyle bir insanın? Bir defa belli bir eğitim görmüş olması gerekir. Belli bir kültürü olması gerekir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bizim arkadaşlarla daha sonra bunları yani değerlendirdiğim zaman şunu gözledim. Hepsi sokaktan alelade adamlar alıp bir film çalışıp bıraktılar, bilmem ne yaptılar filan. Şimdi aslında benim bugüne kadar ayakta kalabilmemde bu tavrımın da çok sanıyorum önemi oldu. Çünkü daima beni de gençleştiren, tazeleştiren, belli düşünce kapasitesi olan insanlarla çalışmaya gayret ettim. Yani başta bilinçsiz, daha sonra daha bilinçli olarak. Ve şimdi belki hepsinin ismini hatırlayamam ama yani Türk sinemasına büyük katkıları olan bir sürü arkadaş ya benim yanımda sinemaya başladılar, anlatabiliyor muyum? Ya bir süre sonra bize katıldılar, uzun süre çalıştılar. İşte bunların örnekleri Yılmaz Güney, Halit Refiğ, anlatabiliyor muyum? Ertem Göreç, Şerif Gören belli bir dönem, Zeki Ökten 9 yıl mesela asistanlık yaptı bana. Aşağı yukarı başka hiç kimseye yapmadan. Anlatabiliyor muyum? O zaman şey de oluşuyor, yani yönetmenle yardımcıları ve ekibi arasında ortak bir dil oluşuyor. Ve her şey kolaylaşıyor. Yani bir bakıştan, bir şeyden hemen ne olacağı anlaşılıyor. Bir düşünce birliği oluyor falan filan. Bundan çok yararlandım. Yani senaryocularım öyle.
Yani insanları değiştirmek değil, uzun süreler belli insanlarla birlikte olmak, belli bir dil kurmak ve o beraberlikten yararlanmak. Hep şey diyorum yani bizdeki sinemacıların çoğu birey, hepsi tek tek. Benim arkamda güçlü bir ordum var diyorum. Yani gerçekten de öyle. Bugün de mesela sürekli çalıştığım 4-5 arkadaşım var. Onlar sürekli benden çalışıyorlar ve bana da büyük yararları oluyor. Bir defa hepsi benden çok genç olduğu için düşünce olarak beni gençleştiriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani tartışmaları farklı ve bir taraftan üzülüyorum, bir taraftan lehime diye düşünüyorum. Kendi kuşağımdaki mesela sinemacı arkadaşlarımla bile bağlarım yavaş yavaş koptu. Çünkü düşünce şeylerimiz ayrıldı. Yani Türkiye çok hızla değişen bir ülke. Çok dinamik bir toplum. Her gün her şey değişiyor. Ona ayak uyduramadığınız zaman özellikle sinema sanatında hemen dışlanıveriyorsunuz. Yani o çağın gereklerini, değişimini, Türkiye'deki sosyal yapı değişikliklerini, Türk halkının değişen isteklerini çok yakından takip etmek gerekiyor. Edebiyatıyla, sanatıyla her şeyi izlemek gerekiyor. Bu da ancak yani belli bir enerjiyle ve belli bir ekiple, gençleşen bir ekiple mümkün oluyor. Yani her zaman o genç ekibi yanımda tutmaya çalıştım. Yani bugün de aynı şeyi yapıyorum.
Yavaş gel yavaş! Abi küçük hanımefendi!
Burası Müslüman mahallesi. Söyle çekilip gitsin edebinden.
Haş!
Türk sinemasının 1950-60 yılları arasındaki dönemi oldukça karışık geçti. Yeni yönetmenler, oyuncular, teknik elemanlar yetişti, yeni film yapım şirketleri kuruldu. Yapılan film sayısı arttı, sinema kâr getiren bir iş alanı haline geldi. 1960'a gelindiğinde Lütfi Akad, Metin Erksan, Atıf Yılmaz, Memduh Ün, Osman Seden ve Halit Refiğ gibi yönetmenlerden meydana gelen bir grup, verdikleri başarılı ürünlerle diğerlerinden ayrıldılar. Önceleri bu yönetmenleri ve yaptıkları filmleri sinema eleştirmenleri desteklediler. Ama o dönem için sıra dışı olan bu filmlerin ticari başarı sağlayamamaları sonucu yapımcılar iddialı projelere el atmaktan vazgeçtiler ve kısa zamanda sinemacılarla sinema eleştirmenleri arasındaki dayanışma ortadan kalkarak çatışma haline geldi.
O yıllarda ben Harbiye'de küçük eski bir evde oturmaktaydım. Ve aşağı yukarı her hafta bu evde bir sinema toplantısı tertiplerdik. Bu toplantıda her hafta oynayan bir Türk filmi üzerine filmin yapan rejisör, diğer meslektaşları, diğer rejisörler, sinema yazarları ve öğrenciler fikir alışverişinde bulunurlardı. Aşağı yukarı 2 yıl kadar süren bizim evdeki bu toplantılara iştirak eden rejisörler arasında Lütfü Akad, Metin Erksan, Atıf Yılmaz, Osman Seden, Memduh Ün vardı. Sinema yazarlarından Giovanni Scognamillo, Tuncan Okan, Rekin Teksoy, 1950'li yılların sonundaki sinemacılar, sinema yazarları ve genç sinema meraklıları arasındaki bu olumlu yaklaşım, sanıyorum ki 1960'lı yıllarda Türk sinemasında görülecek olan canlı bir sinema hareketinin kaynaklarından biri oldu. Ben Atıf Yılmaz'la 1957 yılında başladığım bu rejisör yardımcılığı çalışmasına Atıf Yılmaz'dan sonra Metin Erksan ve Memduh Ün'le de devam ettim.
O zaman bir Lütfü, Atıf ve Halit arasında böyle bir dayanışmamız vardı bizim. Hep birbirimizin işlerini yapardık. Ya Atıf'ın bir işi olurdu, bazen rahatsız olurdu, bana Memduh'cum şunu yapar mısın? İşte Halit bunu yapar mısın? Lütfü bunu yapar mısın? Şeklinde bir dayanışma vardı.
Gibi. Şimdi bu kalktı tümüyle, böyle bir kör dövüşü haline geldi. O zamanla bu zaman arasında hiçbir yakınlık göremiyorum. Yani dostluk vardı, kardeşlik vardı. Bilmiyorum o yalnız bizim sinema çevresinde miydi yoksa tüm toplum değişiminden mi kaynaklanıyor bilemiyorum. Yani ne bileyim, jön olarak gittiğim sette şimdi jönlerin yanına yaklaşılmıyor bazen görüyorum. Yani işte yönetmene eğer star olmuşsa yönetmene akıl veriyor, ona çatıyor, buna bağırıyor, kameramana ışık şey ediyor filan. Bizim dönemde birbirimizin yaptığı işe saygımız vardı. Birbirimize omuz vermeye çalışırdık. Ne bileyim, sette belki set işçiliğinden gelmemin bir şeyidir, uzantısıdır. İşim olmadığı halde mesela jön oluyorum, ne bileyim, haricide çalışıyoruz, bir tepeye çıkıyoruz. Işıkçının iki tane şeyini taşımak bizim için bir zevkti, şeydi, hiçbir şey değildi. Ve çok sıcak insan ilişkilerinin olduğu, yani çok tatlı, Güzel bir çevreydi.
Aynı yıllarda aşağı yukarı Osman Seden Düşman Yolları Kesti, Metin Erksan Suçlular Aramızda, Lütfü Akad Yalnızlar Rıhtımı, Zümrüt, Atıf Yılmaz Kumpanya, Bu Vatanın Çocukları gibi filmler çektiler. Bu saydığım yönetmenler o zamanın en gözde yönetmenleriydi. Bütün bu saydığım filmler ticari başarı sağlayamadı. Bu Türk sineması için bence çok kötü bir dönem oldu. Bu filmlerin ticari başarı sağlayamaması bu yapımcıların bir daha böyle büyük projelere el atmamalarına neden oldu bir tür. Ve bu filmlerle beraber eleştirmenler de Türk sinemasının üzerinden yavaş yavaş ellerini çekmeye başladılar.
Ve onların bu alışveriş muhakkak tek tek de bir nevi ekol dersek eğer bir ekol olarak da bir şeyi getirdiler. Orada mesela aklımda kalan bir grup, benim de içinde bulunduğum bir grup. Atıf Yılmaz, Memduh Ün, Halit Refiğ, Metin Erksan, Duygu Sağıroğlu gibi. O devirde yaptıkları her şey çizginin biraz üzerindeydi. Bir tek şey o zaman dikkatimi çekiyordu. Tabii her devirde iyi yapılan şeyler, kötü yapılan şeyler, yani iyi kötü tabii çok tartışılacak bir şey de. Genel klasik ölçülerin içinde sinema sanatı ya da sinema mesleğiyle ilgili teknik ve estetik belli seviyeler var tabii. Dünyanın her yerinde, her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de iyi ve kötü şeyler vardı. Bunların iyilerinin altı çizilip, özendirilip de ortaya çıkacağı yerde o devredeki, o 60'lı yıllardaki sinema yazarları, kritikler falan nedense buna pek dostça olmayan şekilde yanaştılar, davrandılar ve o olumlu bir netice vermedi. Yani onlar sebebini bilemediğim bir nevi düşmanca davrandılar o yapıtlara ve o kişilere. Ki ondan sonra o kişilerin mesleklerine karşı davranışlar, mesleklerinde yaptıkları seviyeler de daha sonra kolay kolay yakalanamadı. Yani o eleştiriler olumlu, yapıcı ve ileri götürücü olacağına hep kırıcı ve bölücü hale geldi. Ve oradan yarar değil zarar doğdu diye düşünüyorum.
Eleştirmenleri tabii bizim devremizdekinden başlayarak buraya kadar gelirsek ikiye ayrılmak lazım. Yani bir kişiyi iki kalıpta görmek lazım. Eleştirmenin 1950 yıllarındaki genç ve atak hali ve bugün aynı kişinin olgunluğa ermiş hali. Mesela O zaman çok acı şekilde bazı şeyleri eleştirmiş olan arkadaşlar bugün ah ya o ne güzel şeydi diyor. Ya kardeşim sen o zaman bunun için şunu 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 yazmıştın. O zaman bakma diyor. O zaman gençlik diyor. Gençlik ama beyazın üstüne siyah mürekkeple yazıldı, arşivlendi, dosyalandı. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin hakkında bir yargı verecekse bundan 50 sene sonra birisi senin o yazdığına bakacak ve ona göre verecek. Hiç olmazsa tavsiye edecek bir şey yap, ya işim mi yok diyor.
Türk sinemasının büyük talihsizliğidir. Lütfü Akad gibi, Osman Seden gibi, Atıf Yılmaz gibi, Metin Erksan gibi ve de içinde benim bulunduğum yönetmenler grubunun bu saydığım filmlerin yaptıkları zaman ticari başarıya ulaşamamaları. Eğer bu filmler ticari başarıya ulaşmış olsalardı, o yapımcılar daha büyük projelere belki yöneleceklerdi. Ve sanıyorum ki Türk sineması o günden bugüne daha başka türlü gelmiş olacak.
Savundukları filmlerin de iş yapmadığı çok olmuştur. Savunmadıkları filmin iş yaptığı da çok olmuştur. Bana kalırsa eleştirmenlerin bu işte iddia edildiği kadar bir etkilileri olmamıştır. Başka etkenler vardır. Başka etkenler olmuştur.
Şimdi eleştirmenlik olayı süreklilik ve yaygınlıkla ilgili bir olay. Yani etkisi olması için sürekli ve yaygın olması lazım. Şimdi maalesef ne sürekli ne yaygın.
Eleştirmenler hakkında tabii Bernard Shaw'un söylediği en doğru şey. Ben onu tekrar yani Cenab-ı Hak en iyi kumaşından ölçmüş, biçmiş ve nefis bir şekilde sanatçıları yaratmış. Ve kumaş artıklarını ne yapayım diye düşünürken bunları da eleştirmen yapayım demiş, atmış sağa sola.
Hazırlanın, topal eşkıya da geliyor. O herif rüzgar gibi geliyormuş. Bunların bir bildikleri var. Geliyorlar. Çiftlikte kız da senin, ateş et!
Ben bir küçük cezveyim, elden ele gezmeyeyim.
Ayşe Hanım bekliyoruz.
Ay.
Halen Türk sinemasının en verimli yönetmenlerinden biri olarak çalışmalarına devam eden ve 1950'lerden beri değişik akımlar deneyen, her türde film yapan, zaman zaman bu denemelerde başarıya ulaşan Atıf Yılmaz, 1960-70 yılları arasında 40'ın üzerinde film çekti.
1960-61 yıllarında Orhan Kemal'in aynı adlı romanından Halit Refiğ'in senaryolaştırdığı Suçlu, daha çok ticari filmler olan Ayşecik Şeytan Çekici, Ölüm Perdesi, Dolandırıcılar Şahı, Allah Cezanı Versin Osman Bey'i, 1962-63 yıllarında Kızıl Vazo, Tatlı Bela, Battı Balık, Bir Gecelik Gelin, İki Gemi Yan Yana, Beş Kardeştiler ve Cengiz Han'ın Hazinelerini çekti. Bu dönemdeki en önemli çalışmaları 1963-64 yıllarında gerçekleştirdiği Yarın Bizimdir, Erkek Ali ve Keşanlı Ali Destanı adlı filmlerdir. İster ticari, ister denemeci olsun, bütün bu filmlerin ortak özelliği sinema anlatımı ve özenli çalışma yönünden hiçbir zaman belli bir seviyenin altına düşmemeleridir. Bir yandan farklı türler denerken, diğer yandan Türk sinemasında o yıllarda tartışılan ulusal sinema düşüncesine yakınlaşan Atıf Yılmaz'ın 1965'te gerçekleştirdiği Murad'ın Türküsü, birkaç yıl sonra çektiği Ölüm Tarlası, özellikle de Ah Güzel İstanbul ve Kozanoğlu filmleri bu türün o dönemdeki önemli örneklerindendir.
Alacağım doğru İzmir. Cebine harçlığını da koyacağım, abilerine olan borcunu da. Biraz dayak yesen de burada sürünmekten daha iyidir. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Daha çok sinema üzerinde özle biçimi daha uyumlu bir biçimde kullanma meselesini gündeme getirdi. Yani biçim, soyut bir biçimden hiçbir şey çıkmıyor. Yani o öze uygun bir biçim ancak bir şey ifade ediyor. O da giderek şeye vardı, bize has bir biçim nasıl olur diye. Çünkü bütün sanatlarda olduğu gibi özellikle sinema bir kitle sanatı, halk sanatı diye düşünüyorum. Geçmiş kültürümüzle çok bağımlı. Yani büyük kitleye hitap etmek için ritminden, çerçevelemesinden, anlatım biçiminden, işte yani her şeyiyle bir halkın kültürüne hitap etmesi lazım ki alıcı bulabilsin. Yani Amerikan filmi temposuyla çekerseniz yahut ne bileyim Mısır filmi yahut bilmem ne temposuyla yadırgayabilir onu. Şeyi araştırmaya başladık, yani ulusal bir sinema dili nasıl olmalı, yani öyle bir dönem geldi. İşte o dönemde de işte Metin Erksan, Halit Refiğ, ben, Ertem Göreç, başka arkadaşımız var mıydı şimdi hatırlamıyorum tam. Yani bu mesele gündeme geldi. Ulusal bir sinema dili bulma. Böyle bir şey de gerçekten bugün de var olduğuna inanıyorum. Zaten biraz kendiliğinden oluyor. Örneğin Bazı ülke sinemalarına baksak, mesela bir İngiliz filmi, bir İtalyan filmi, bir Sovyet filmi, bir Amerikan filmi. Bunları sessiz, müziksiz filan görsek hemen bunların başka ülkelerin filmleri olduğunu ayırabiliyoruz. Ayırabiliriz yani. İnsan davranışından, pelikülün renginden, çerçevelemeden, ritminden filan. Yani hangi ülkenin olduğunu bilmesek bile bu bir başka ülkenin filmidir diyebiliriz. Bu bir ulusal üslup aslında. Bir de o ulusal üslubun içinde bireylerin üslupları var. Yani onun içinde kalmak üzere bireyler de ona kendi kişisel yaklaşımlarını, kişisel üsluplarını getiriyorlar. Biz tabii çok Batı sineması, Amerikan sineması etkisinde kaldık yani. Bütün diğer sanatlarımızda olduğu gibi. Yani o batılaşma zaten, her şeyi batıdan öğrenme, batı en iyisini yapar bilmem ne. Eğitimimizi de sinemalarda görüyorduk işte şurada film filan. Yani onları taklitle iş başladı. <clears throat> Ama şeyi de daha sonra yavaş yavaş fark etmeye başladık. Yerel olmadan evrensel olmanın da imkanı yok. Yani siz dünya sinemasına yeni bir teklif, yeni bir öneri, yeni bir bakış açısı getireceksiniz ki insanlar ondan yararlanacaklar. Dünya sinemasının üstüne ne bileyim o taşların üstüne bir taş da küçük de olsa siz koyacaksınız. Bir yeriniz olacak böylece. Bu ulusal sinema araştırmaları bu şeye, yani bu amaçla yürüdü fakat tabii sonuçlanamadı. Yani biz kendi aramızda doğru dürüst yani belli kültür yetersizliğinden ve dağınıklığından zaten öyle bir teoriyi kuracak güçte değildik. Anlatabiliyor muyum? Hiçbirimiz. Yani yarım yamalak bir şey halinde kaldı. El yordamıyla yapılmış bir takım şeyler kaldı. Yani iyi sonuçlar veren, kötü sonuçlar veren. İşte ben bunu bugün hala belli açılarda sürdürmeye uğraşıyorum yani bize has bir ritim, bize has bir anlatım, bize has konular, yerli bir tema filan gibi. Yani bugüne kadar da işte öyle kör topal geldik. <laughs>